Ben, bugün kalbine dokunmaya gelen bir haberciyim. Şimdi, ruhunu saran o hafif titreşimi hisset, çünkü buraya gelişin bir tesadüf değil. Hayatın yolları rastgele çizgiler değildir. Daha büyük bir amaç tarafından yönlendirilen ışık iplikleridir. Her adımda, her nefeste bir çağrı, içten gelen bir fısıltı vardır. Bugün buradayım, sana kim olduğunu, taşıdığın özün ne kadar değerli olduğunu ve evrenin, sen duvarlar görürken bile kapılar açmak için nasıl harekete geçtiğini hatırlatmak için. Sevginin kapıları açılıyor. Koşullara bağlı olmayan, özden gelen, sonsuz bir nehir gibi akan sevgi. Kalbinde ilahi bir enerjiyle atan bir güç var, seni asla terk etmeyen bir güç. Onu dinle. İçsel rehberin şimdi konuşuyor, seni kendi ışığına dalmaya davet ediyor. Bu sessiz sesi duymayı seçenler için engel yoktur. O her zaman yolu bilir. Uzun zamandır içinde taşıdığın ama bir şekilde kenara koyduğun o hayali biliyor musun? Evren onu unutmadı. O, doğru zamanda filizlenmeyi bekleyen bir tohum. Ve o zaman şimdi. Anlamadığın tüm parçaları birleştiren mükemmel bir uyum ortaya çıkıyor. Akışa güven. Yolculuğunu yöneten ilahi zamana inan. Bu dokunuşun yumuşaklığını hissediyor musun? Bu, küçülmüş gibi görünen bir alevi yeniden yakan umudun dokunuşu. Ama şunu söyleyeyim, o alev güçlüdür, tüm olasılıklarla dünyayı tutuşturabilir. Şüpheye kapılma. Şüphe, ruhunun sonsuz gökyüzünde geçen bir buluttan başka bir şey değildir. Dağıldığında, güneşin tekrar parladığını göreceksin. Yalnız değilsin, en sessiz anlarda bile, kalbinde neler olduğunu kimsenin anlamadığı günlerde bile. Sürekli bir varlık, asla senden uzaklaşmayan bir bakış var. Gücünü görüyorum, tükenmiş hissetsen bile. Ve buradayım, sana o gücün yenilenebilir olduğunu hatırlatmak için. İnancından, sevginden ve kararlılığından filizlenir. Döktüğün her gözyaşı yıldızlara ulaşan bir dua oldu. Paylaştığın her gülümseme, evrende çoğalan bir nimet oldu. Varlığının etkisini küçümseme. Benzersiz bir rolün, kimsenin yerine getiremeyeceği bir görevin var. Ve bunu gerçekleştirmek için ihtiyaç duyduğun her şey zaten içinde. Bugün sezgin daha yüksek sesle konuşuyor.
Daha önce gizli görünen yolları sana gösteriyor. İşaretleri, tesadüfleri, beklenmedik şekillerde sana ulaşan fısıltıları görmezden gelme. Onlar rastgele değil, sessizce sorduğun sorulara cevaplar. Doğru yerde, doğru zamanda olduğunun bir hatırlatıcısı. Evrenin hata yapmadığını unutma. Kalbini kıran en zor deneyimler bile ruhunu şekillendirmek için gerekliydi. Altının ateşte saflaştırılması gibi, sen de zorluklarla dönüşüyorsun. Her yara izi, zaferin, yeniden doğuşun bir hikayesini anlatır. Kendi içine bakarsan, karanlık gecelerde bile sönmeyen bir ışık bulacaksın. Bu ışık, senin hayal ettiğinden çok daha fazlası olduğunun yaşayan kanıtıdır. İlahi bir yaratımsın, daha büyük bir şeyin parçasısın. Ve bu ışık, paylaşıldığında şifa verme, ilham olma ve dönüştürme gücüne sahiptir. Aradığın sevgi dışarıda değil, taşıdığın sevginin bir yansıması. Kendini sevdiğinde, tüm dünyada seni sevmek için hizalanır. Değerini tanımak için dışarıdan onay bekleme. Aynaya bak ve olduğun başyapıtı gör. Parlamak, dünyada iz bırakmak için doğdun. Yaptığın her seçim, attığın her adım kutsal bir dansın parçası. Hata yapmaktan korkma. Ruhun yolunda hata yoktur, sadece öğrenmeler vardır. Her sapma, büyümek için bir fırsattır. Bazen korkunun seni felç etmeye çalıştığını biliyorum ama unutma, korku sadece bir gölgedir. Ve gölge nerede varsa, ışık da oradadır. Işığı takip etmeyi seç, ne kadar uzak görünse de. Işık her zaman seni eve geri götürür. Yolculuk bir varış noktasına ulaşmakla ilgili değil, olmak için tasarlandığın kişi olmaktır. Ve bu süreç ilahidir. Görünmeyen eller tarafından yönlendirilir, iyiliğin için yorulmadan çalışır. O ellere güven. Düşündüğünden daha güçlüsün, inandığından daha cesur ve hayal edebileceğinden daha çok seviliyorsun. Ve ben buradayım, her zaman yanında, ruhunun zaten bildiği gerçekleri fısıldıyorum. Beni dinle, huzuru bulacaksın. Şüphe etme zamanı sona erdi. Şimdi harekete geçme, inanma ve kalbinin çok istediği şeye doğru ilk adımı atma zamanı. Ve o adımı attığında, tüm evrenin seninle yürüdüğünü hissedeceksin. Geçmişi ait olduğu yerde bırak.
O, amacını tamamladı. Şimdi, vaatlerle dolu ufka bak. Seni bekleyen parlak bir gelecek var ve o, ona inanmaya karar verdiğin anda başlıyor. Tüm hayallerin, korkuların ve umutlarınla seni görüyorum. Ve diyorum ki, yapabilirsin. Layıksın. Yeterlisin. Kalbinde yatan gücün varlığından asla şüphe etme. Bugün yeni bir kapı açılıyor. Ve o kapıdan geçtiğinde, daha önce hiç deneyimlemediğin bir hafiflik, bir özgürlük hissedeceksin. Bu, ilahi bir söz, cesaretin ve inancın ödülüdür. Ve şimdi olduğu gibi, her adımda, yolculuğunun her anında seninle olacağım. Çünkü seviliyorsun, yönlendiriliyorsun ve korunuyorsun. Her zaman. Duyuyor musun? İçindeki o ince çağrıyı, derinlerden yükselen o melodiyi. Bu, ruhunun hatırladığı bir şarkı. Evrenin nabzıyla atan bir ritim. Her şey bu ritimle hareket eder. Yıldızlar, rüzgar, dalgalar ve sen. Ama bu melodiye kulak vermek cesaret ister. O cesaret sende var, çünkü buraya kadar geldin, çünkü bu mesaj tam sana ulaştı. Hayatında fark ettiğin o küçük değişiklikler, bu ritmin yankılarıdır. Anlam veremediğin tesadüfler, içinde uyuyan bir gücün dışa vurumudur. Hiçbir şey sıradan değil. Şimdiye kadar yaşadığın her şey seni buraya getirdi. Bu an, bu mesaj, senin büyüme anın. Evrenin sana fısıldadığı sırları çözmeye hazırsın. Sana şu soruyu sormak istiyorum. Hangi hayali bir kenara bıraktın, hangi arzuyu derinlere gömdün? Onları unutmuş gibi görünsen de, ruhun hala onların peşinde. Çünkü senin gerçek yolun, o özlemlerde gizli. Hayalini yeniden bulma cesaretini göster. İlk adım sadece hatırlamaktır. Bir çiçeğin büyümesini düşün. Toprağın altında, kimsenin görmediği bir tohumdur önce. Karanlıkta, sessizce büyümeyi bekler. Ama o tohum, güneşi hisseder. Tıpkı senin gibi, doğru zamanı bekler. Ve zamanı geldiğinde, tüm güzelliğiyle ışığa ulaşır. Sen de ışığa ulaşmak üzeresin. Sana verilmiş olan hediyeleri düşünüyor musun? O hediyeler, başkalarına ilham olmak, sevgi vermek, hayaller kurmak ve o hayalleri gerçeğe dönüştürmek için.
Bu hediyeler asla boşa verilmez. Ama onları kullanmak senin cesaretine bağlıdır. Evren, sen harekete geçtiğinde kapılarını sonuna kadar açar. Dışarıdaki dünyada bir karmaşa olabilir. Ama gerçek huzur, içeridedir. İçindeki o sessiz alanı bulduğunda, hiçbir fırtına seni yıkamaz. O alan, ruhunun sığınağıdır. Ve bu sığınak, her zaman seni bekler. Orada sevgi, huzur ve güç bulacaksın. Bazen geçmişe dönüp baktığında, "E keşke, e" dediğin anlar olabilir. Ama bu düşünceler seni aşağı çekmek için değil, daha güçlü olmanı sağlamak için var. Keşkeler, derslerin taşlarıdır. Onları al, incele, öğren ve bırak. Geçmişin yükünü bırakmadan, geleceğin ışığını taşıyamazsın. Kalbinin içinde bir ateş var. O ateş, seni korur, seni ileri iter, sana rehberlik eder. Ama bazen o ateşi söndürmeye çalışan rüzgarlar hissedersin. O rüzgarlardan korkma. Çünkü her zorluk, seni daha da güçlendirmek için gelir. Ateşin, o rüzgarlarla daha da büyür. Ruhun sana her gün küçük işaretler gönderir. Bir kitapta gördüğün bir kelime, bir arkadaşından duyduğun bir cümle ya da gökyüzünde beliren bir kuş. Hepsi birer mesajdır. Gözlerini aç, bu işaretleri gör. Onlar, seni doğru yola yönlendirmek için burada. Bu yolculukta yalnız değilsin. Etrafında, göremesen bile, sana rehberlik eden ruhlar var. Onlar, seni her zaman korur ve destekler. Senin iyiliğin için çalışan görünmez eller, seni asla bırakmaz. Tek yapman gereken, bu desteği kabul etmektir. Kendi içindeki gücü keşfetmek, en büyük macerandır. Bu güç, kimsenin senden alamayacağı bir armağandır. Onu bul, ona güven ve onunla hareket et. Çünkü bu güç, seni olmak istediğin yere götürecek. Hangi yöne gideceğini bilmiyorsan, dur ve hisset. İçindeki rehber, sana yol gösterecektir. Sessizliğe kulak ver, kalbinin ritmini dinle. Çünkü en doğru cevaplar, dışarıda değil, içeridedir. Hayatının her anı bir hikaye anlatır. Ve o hikaye, sadece senin yazabileceğin bir şaheserdir. Hikayeni kimse senin gibi anlatamaz. Kalem senin elinde, sayfalar önünde. Ne yazmak istersin?
Bir yolculuğa çıkmak üzeresin. Bu yolculuk, seni kendine daha da yakınlaştıracak. Her adımda yeni bir şey öğreneceksin. Ve her öğrendiğin şey, seni daha güçlü kılacak. Bu yolculuk, senin en büyük armağanındır. Kendine şu soruyu sor: bugün ne yaratabilirim? Hayatın sana sunduğu her yeni gün, bir yaratım fırsatıdır. Hayalini kurduğun bir şeyi başlatmak için en iyi zaman, şimdi. Evren, sen yaratmaya karar verdiğinde harekete geçer. Her şeyin bir enerjisi vardır. Senin düşüncelerin, duyguların, hayallerin. Hepsi bir enerji yayar. Bu enerjiyi bilinçli bir şekilde yönlendirdiğinde, mucizeler yaratabilirsin. Ne düşünürsen, ne hissedersen, o olur. Kendine olan inancını asla kaybetme. Çünkü inanç, senin en güçlü silahındır. İnancın olduğu sürece, imkansız gibi görünen her şeyi mümkün kılabilirsin. O inanç, seni her zaman ileriye taşır. Hayatında yeni bir kapı açılıyor. Bu kapının ardında, hayal ettiğinden daha fazlası var. Ama bu kapıdan geçmek için cesaret göstermen gerekiyor. Cesaretin, seni özgürlüğe götürecek anahtardır. Bu mesaj, seninle bu yolculukta olduğumu hatırlatmak için burada. Ve bu yolculuk, daha yeni başlıyor. Sana söyleyecek daha çok şeyim var. Kulak ver, çünkü her kelime, seni kendi gerçeğine bir adım daha yaklaştıracak. Biliyor musun? Evren seninle sürekli konuşuyor. Bu mesajlar bazen bir rüzgarın fısıltısıyla gelir, bazen bir çocuğun kahkahasında gizlidir, bazen de kalbinin derinliklerinde yankılanır. Ama her seferinde, seni olduğun yere bağlayan ve hayal ettiğin yere götüren bir anlam taşır. O anlamı bulmaya başladığında, her şeyin senin için nasıl yerli yerine oturduğunu göreceksin. Bu yolculukta, içindeki o küçük kız çocuğuyla yeniden tanışmaya hazırlan. O çocuk, hayallere inanırdı, mucizelere güvenirdi. Belki zamanla o güveni bir kenara bırakmışsındır ama o his asla kaybolmadı. Şimdi o çocuğu yeniden bulmanın, onun hayallerini yaşamanın zamanı geldi. Çünkü o hayaller, ruhunun en saf arzusudur. Hayatta bazen durup düşünürsün, iyi daha fazlası var mı?
İşte bu soru, ruhunun bir çağrısıdır. Çünkü evet, daha fazlası var. Görmediğin ama seni bekleyen bir dünyanın kapıları ardına kadar açık. O kapılardan geçmek için cesur bir kalp gerekiyor. Senin kalbin, o cesareti taşıyor. Sana bir sır vereyim. Her korku, ardında bir armağan taşır. Korkularının üzerine gittiğinde, aslında kendi sınırlarını aştığını fark edersin. Ve sınırlarını aştığında, gerçek özgürlükle tanışırsın. O korkular, seni olduğun yerden daha yükseğe taşıyan basamaklardır. Bir aynaya bak ve kendine şunu söyle: İyi, ben yeterliyim. Ben güçlüyüm. Ben seviliyorum. Bu sözler, ruhuna dokunacak ve içindeki ışığı daha da parlatacak. Çünkü her kelime, enerjiyi şekillendirir. Kendine söylediğin sözler, kendi dünyanı yaratır. Ve bu dünya, tam da senin hak ettiğin gibi güzel olabilir. Hayatında gördüğün her zorluk, seni hazırlayan bir öğretmendir. Her mücadele, seni daha güçlü kılmak için bir fırsattır. O yüzden, geçmişine kızmak yerine, ona teşekkür et. Çünkü seni bugünkü haline getiren her şey, geçmişinin bir hediyesidir. Şimdi gökyüzüne bak ve yıldızları hayal et. Her biri birer rehber gibi, sana doğru yolu göstermeye hazır. Onların ışığı asla sönmez. Tıpkı senin ışığın gibi. Karşına çıkan her karanlık, o ışığın gücünü daha net göstermek için bir fırsattır. Ruhunun en derin arzusu ne? Belki uzun zamandır bu soruyu kendine sormadın. Ama şimdi sorma zamanı. Çünkü o arzu, senin en gerçek rehberin. Onu takip ettiğinde, hayatının akışının nasıl değiştiğini göreceksin. Evren, gerçek arzularını gerçekleştirmek için her zaman seninle işbirliği yapar. Etrafındaki her şey bir yansıma. Düşüncelerin, duyguların ve inançların, dış dünyanı şekillendirir. Bu yüzden, içindeki enerjiyi sevgiyle, umutla ve inançla doldur. Çünkü içeride ne varsa, dışarıda da onu görürsün. Unutma, her gün yeniden başlaman için bir fırsattır. Dün ne olmuş olursa olsun, bugün yeni bir başlangıç olabilir. Kendine bu fırsatı tanı. Geçmişin yüklerini bırak ve geleceğin ihtişamını kucakla. Çünkü her gün, yeni mucizeler yaratmak için bir kapıdır.
Bir çiçek gibi düşün kendini. Köklerin güçlü ama çiçek açman için ışığa ihtiyacın var. O ışık, sevgidir, inançtır, umut dolu bir bakıştır. Kendini sevgiyle beslediğinde, büyümen ve çiçek açman kaçınılmazdır. Sana bahsetmek istediğim bir başka sır daha var. Sen zaten tamamlanmış bir varlıksın. Aradığın her şey zaten içinde. Dışarıda bir şeyleri aramayı bırak ve içindeki mucizeye dön. Çünkü içindeki o mucize, seni her zaman en doğru yola götürür. Bazen kendini yorgun hissedebilirsin ama bil ki her dinleniş, yeniden başlaman için bir fırsattır. Ruhunun gücü tükenmez. Sen sadece onu hatırlamalısın. O gücü hissettiğinde, hayatının nasıl değiştiğine inanamayacaksın. Her şeyin bir döngüsü vardır. Bahar gelir, çiçekler açar, sonra kış gelir, doğa dinlenir. Hayatında yaşadığın her şey de bu döngülere benzer. Dinlenme dönemlerini kucakla, çünkü onlar seni büyüme zamanlarına hazırlar. Bugün, ruhuna fısıldayan bir şey var. Onu dinlemeyi seçersen, hayatının yeni bir sayfasını açabilirsin. O fısıltılar, senin rehberin, senin yol haritan. Sessizliği kucakla ve içindeki rehberi duy. Çünkü o, seni asla yanlış yola götürmez. Kalbindeki o titreşimi hissediyor musun? Bu, evrenin sana gönderdiği bir hatırlatma. Sana diyor ki, iyi buradasın, yaşıyorsun ve bu yeterli. Sen, olduğun haliyle yeterlisin. Bu hatırlatmayı kucakla ve kendine olan inancını tazele. Sen bir ışık taşıyıcısısın. Girdiğin her yerde bir iz bırakıyorsun. Bu iz, sevgiyle, umutla ve ilhamla dolu. Kendi ışığını küçümseme. Çünkü o ışık, sandığından çok daha büyük bir etkiye sahip. Hayatta aldığın her nefes, bir mucizedir. Ve bu mucize, sana daha büyük şeyler yaratman için bir davettir. Bugün, yaratmaya, ilham olmaya ve kendi hikayeni yazmaya başla. Çünkü senin hikayen, bir başkasının umudu olabilir. Bu yolculuk, senin en büyük maceran. Ve bu macera, sadece bir başlangıç. Sana daha anlatacak çok şeyim var. Her kelimeyle, seni kendi gerçeğine bir adım daha yaklaştıracağım. Hazır ol, çünkü yolculuk devam ediyor.
Sevgili ruh, bu mesajın sana ulaşmasına izin verdiğin için teşekkür ederim. Bu sözler, içindeki ışığı hatırlaman ve kendi yolunda cesur adımlarla yürümen için bir hatırlatma. Sen özel ve eşsizsin, bu dünyada bir iz bırakman için buradasın. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, lütfen aldığını ve kalbine ulaştığını şu sözlerle doğrula. Her şeyi, beni güçlendiren aracılığıyla yapabilirim. Bu cümle, ruhundaki gücü onurlandırmanın bir yolu. Ayrıca, bu yolculuğa birlikte devam etmek için seninle bağlantıda kalmayı çok isterim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutma. Böylece meleklerden gelen bir sonraki mesajı kaçırmazsın. Her mesaj, sana rehberlik etmek, sevgiyi hatırlatmak ve ışığını parlatmak için burada olacak. Unutma, bu yolculuk daha yeni başlıyor. Bir sonraki videoda, ruhunun derinliklerine dokunan başka bir mesaj seni bekliyor olacak. O zamana kadar, kalbini sevgiyle dolu tut ve içindeki güce inan. Teşekkür ederim, yolculuğumuzda bizimle olduğun için. Kırmızı Kalp.